Herkese merhabalar. Umuyorum herkes evde e, güzel vakit geçiriyordur. E, bu zorlu günleri diliyoruz ki en kısa zamanda atlatacağız. E, hem D M'den hem Instagram'dan hem WhatsApp numaramızdan tabii ki çok sorular geliyor. Yani evde kendi saçımızı nasıl boyayabiliriz? Ee, bazı müşterilerimize e, boyalarını hazırlayıp gönderdik ama tabii ki hani bu hiç alışkın olmadıkları bir durum. Herkes tüm dünya gibi biz de her şeye hazırlıksız yakalandık. Dolayısıyla şimdi herkesin en çok merak ettiği bir video ile geliyoruz. Evde kendi saçınızı nasıl boyarsınız? Çok kolay bir teknikle ben saçlarınızı nasıl boyayacağınızı şimdi size adım adım anlatacağım. Şimdiden iyi seyirler. Öncelik olarak saçınıza en uygun boyayı e, kuaförünüzden isteyin ya da kendiniz edinin ya da numarasını biliyorsanız hazırlayın. Benim elimde e, hem Majirel'in bir boyası var hem Inoa'nın bir boyası var. Benim saçım doğal olduğu için gerçek bir boya uygulaması yapmayacağım. Ama saç bakımını boya uygulaması gibi birebir aynısını göstereceğim. Kuaförünüzün ayarladığı dozda karışımınızı bir boya kasesinin içerisine karıştırıyorsunuz. E, şu tarz ölçülü kaseler olabilir ve mutlaka e, şu tarz bir fırça e, umuyorum edinmişsinizdir. Böyle bir fırça yardımıyla. Şimdi e, öyleyse videomuza başlayalım. Evet, öncelik olarak evde saç boyuyorsak tabii ki kuaförler kadar profesyonel olmadığınız için mutlaka çok e, yani eski olmasa da harcayabileceğiniz bir tişört olsun. Ve mutlaka kuaförünüzün size gönderdiği e, boya naylonunuzu kendinize takın ki e, ortalık boyanmasın. Ben şöyle e, sırf siz görün diye takıyorum. Evet, bu şekilde taktıktan sonra saçlarınızı açın. Mutlaka şöyle bir açma fırçasıyla saçlarınızı iyice tarayın. Saçlarınız açılsın. Evet, e, hem bu işinizi daha da kolaylaştıracaktır hem de e, çok daha rahat boya süreceksiniz. Çünkü biliyorsunuz kuaförlere bile gittiğinizde saçlarınızı bu şekilde tararlar. Evet, şimdi taradım. Önceden boyamı hazırladım. Önlüğümü giydim, saçımı taradım. Şimdi ayrıma geçelim. Ben saçları ayırmayacağım. Böyle tarıyorsunuz sevgili takipçiler. Şöyle bir ortadan ikiye ayrım yapın. E, bu süreçte yani çok profesyonel bir boya yapmak mümkün değil. O yüzden sadece dediğim gibi düzgün bir boyayı nasıl süreriz onu göstereceğim. Özellikle yeni röfle yaptırmış olanlar ya da röfleleri olanlar, röflelerinin kirlenmesini istemeyenler ve sadece diplerinde beyaz olanlar için e, böyle detay detay anlatacağım. Şimdi saçınızı şu ortadan ikiye iyice ayırın.
Sevgili takipçiler, şunu şöyle yapın. Böyle bir tarağınız yoksa da şöyle bir tarak yardımıyla da yapabilirsiniz. Lütfen boyanızdan çok az alın. Şu şekilde sadece diplerine yedire yedire gidin. Boyayı çok almayın. Çünkü çok aldığınızda da boyayı dibe çok oturtursanız biraz kararma yapabilir. Ay. Evet, bu da e, kuaför olmamın tiyolarından. Şu şekilde ayırdım. Yine karışımımı sürüyorum ama diyelim ki röfleniz yok. Sadece normal dip boya yapıyorsunuz. Gayet rahat sürebilirsiniz. Bir de bu arada çok taşırmayın. Ee, hani teninize boya tutmasın. Şu şekilde dediğim gibi ayıra ayıra gidiyorum ben. Bu arada bir de yani arkalara çok da sürmek için uğraşmayın. Çünkü dediğim gibi zaten arkaları kimse görmeyecek. Önemli olan bu süreyi atlatmanız. Bu arada ben şimdi bakım olduğu için elime eldiven almadım ama mutlaka ellerinize eldiven giyin. Zaten manikürde yaptıramıyoruz. O güzel elleriniz iyice boya olmasın. Evet, önemli olan burada şakaklar ve beyazın en yoğun olduğu bölgeler. Şu çerçeve kısmınıza en son şöyle bir daha mutlaka geçin. Evet, bu tarafım bitti. Şimdi geldim diğer tarafa. Evet, dediğim gibi yine yine tekrarlıyorum. Röfleli olanlar varsa çok dikkat ediyorlar. Röflelerinin boyanmaması için. Röflesiz olanlar çok önemli değil. Daha serbest sürebilirler. Evet, yo yani ben sadece bununla değil, şununla da nasıl süreceğinizi göstereyim. Bununla da kolay, aynı şey. Evet, gayet iyi gidiyor.
Boyanızın tabii ki kaç dakika bekleyeceğini mutlaka kuaförünüze sorun. Bu arada bize WhatsApp numaramızdan ya da özelden D M'den e, saçınızı gün, ışı, gün ışığında çekip gönderin. E, biz görelim. Size ona göre e, hem renginizi ayarlayalım hem de boyanızı ona göre hazırlayıp gönderelim. Yine söylüyorum, aman röfleli olanlar çok dikkat etsinler. Bu arada saçı dörde de ayırabilirdik ama böyle e, daha kolay oluyor. Çünkü dörde ayır, e, sür, o yani daha profesyonel yapmanız gereken bir şey. Zaten bizim de burada amacımız hani evde bu bir aylık süreçte e, zaten canımız sıkkın, beyazlarımızı nasıl kamufle ederiz? Evet. Şimdi iki yanıma da sürdüm. Şöyle atıyorum. Tabii ki bunun boya olduğunu farz edelim sevgili takipçiler. Şöyle çok hafif tarağın ucuyla şöyle şöyle hareketler yapabilirsiniz. Ben şimdi e, yine sanki e, boyaymış gibi bakın şöyle çok hafif diplere diplere uygulamayı yapın. Zaten en çok beyazlar buradadır. Ama dediğim gibi buraya sürerken çok dikkat edin. Yani biz e, salonlarda tabii ki leke önleyici sürdüğümüz için e, problem olmuyor ama şimdi siz evde sürerken e, yüzünüz gözünüz boyanmasın. Onun için şöyle mutlaka sonra e, bunu klipsle tutturabilirsiniz. Ama bir şey daha göstereceğim. Diyelim ki tepe bölgenizde de çok beyaz var. Oraları da şöyle ayırıp tepe bölgelerinize tekrar mutlaka geçin. Evet. Şu kısma kadar sürmeniz yeterli. Zaten dediğim gibi yani bu kadar sürdüğünüzde bu sizi kurtaracak ve en azından iki ay daha idare edecektir. Umuyorum verimli olmuştur. Dediğim gibi röfleli olanlar lütfen çok dikkat etsinler. Dipleri çok incecik. Ee, ikincisi fırçaya lütfen çok boya almayın. Az az, gerekirse ikinci kez kontrol edin. Tekrar üstünden geçin. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda salonda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.